Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir meley kesimi videosuyla karşınızdayım. Meley'de neler yapacağım, nasıl keseceğim onları göstereceğim size. Ben tüm çarları açayım, içeriye gireyim. Videoya oradan başlayayım tekrardan. Herkese keyifli seyirler dilerim. Şimdi öncelikle bir şamanımla kendimi kutsayım. Kritik ejderha yardımını falan vereyim. Normalde sadece ninja ile kesiyorum ama video çok uzun olsun istemediğim için e, Zodiac turu yaptım. E, Suram'la da sütunlara vuracağım. E, itemleri giydim. Petimi çağırdım. Savaşı başlatıyorum. İksirleri kullandım. İlk sütuna vurmaya başlıyorum. Şimdi dediğim gibi Sura'yla da getireceğim. Sura'yı da hasar vermesi için içeriye koyacağım. Onun da yine itemlerini giydiriyorum. Simyasını açtım. Onunla da vuruyor, vurmaya başladım. Şimdi hepsini içeriye tek tek alacağım. Buradan hepsini şu köşeye sıkıştırıyorum. Burada tur bitene kadar ölmüyorlar zaten hiçbir şekilde. Yoksa ölebiliyorlar yani, ortaya koymamanız çok daha ikide bir. Aklınız burada kalmaz. Şu köşede durunca hepsini götüreyim. Ben hepsini götürdükten sonra tekrardan kayda girerim. Ya da neyse, kayıt devam etsin. Şimdi arada kontrol de ediyorum. Çünkü sütun parlayabilir ki parlamış. Hemen geçeyim şuradan diğer sütuna. Sütun parlayana kadar vuruyoruz burada. Sütun parladıktan sonra e, hasar veremiyoruz. Diğer sütuna geçmemiz gerekiyor. Diğer sütuna geçtikten sonra ben yine devamını getiriyorum. Normalde ben çarları götürene kadar sıkıntı olmuyordu. Şimdi iki çarla vurduğum için hemen parlamış. O yüzden bir acemilik oldu. Şurada bir çarım da askıda kalmış sanırım. Ben bunu bulayım. Onu bulayım, içeriye aldıktan sonra kayda tekrardan gireyim. Bu sütun yüksek ihtimalle parlamış olur ben girene kadar. Hepsini dördünü birden parlatmaya çalışacağım. Dördü birden parladıktan sonra metin turuna geçeceğiz. Ben o çarı da içeriye alayım. Sonra kayda devam edeyim ki parladı zaten. Diğer sütuna geçireyim hemen çarları. Evet arkadaşlar, çarı buldum. Buradan bu ejderha ateşi yüzüklerini toplamamız lazım. En son tur bittiğinde e, şeyleri, heykellere vuracağız. Bu yüzükleri sandıklara o şekilde alacağız. Bunları almasak sıkıntı. Turumuz patlar. Toplayayım ben şu yüzükleri şu çarla.
Bu yüzükleri de en son bittikten sonra on saniye içerisinde tek tek sütunlara vurmanız lazım. on saniye içinde vuramazsanız kabul edilmiyor. Çağrı açılmadı hala.
İlerleri de göstereceğim. Şuradan bir Gördüğünüz gibi metin, metinleri de şuradan enerji göstereyim. Basmayayım, şimdi basayım. Şunları yine basayım. Videomuz ne kadar kısa süresi kadar iyi olsun için. Hepsini bastım, şu çıkardım. Şunu kontrol etmeden de hepsini falan basayım. Burada çok şey basmayacağım dediğim gibi. Video kısa sürsün diye aldım içeriği. Şimdi metinler bitti. Tekrardan ilk ekle döneceğim. Siz de ekleyebiliyorsunuz. Ben genellikle bu eklerden başlıyorum. Bunun için canı şu yere kadar gelene kadar falan vuruyoruz. Oraya geldikten sonra zaten tekrardan parlayacak. Ki metin çıkmadan da sanırım parlatabileceğiz. Şimdi iki çarpı olduğumuz için. Müzikleri yine topluyorum düştükçe. Şuraya bak mesela demek istediğim buydu. Yan tarafa almadığım için o yeni girmiştim unuttum. Öyle mesela ama kenardakilerin hiçbir şey olmuyor. Bu parlamak üzere parladı. Şimdi bunu diğer ekle götürdüm. Bunu da hemen yanına götüreyim. Şamanımızı da sürekli kutsayacağım. Daha doğrusu ejderha yapımı vermem yetiyor zaten. Yine diğerlerine vereyim. Bir tane müzik alalım düşmüşken. Tekrardan kenara getiriyorum. Evet, metin çıktı. Metin çıktı. Hemen bir başladı. Şimdi şöyle alacağım. Şöyle başka metne götüreyim. Şöyle araya koyayım. İnce kesene kadar buna hasar versin. Hasarımız çok iyi bu arada. Marka falan bastı çünkü. Bir tane tanıtım videosunda kristal göstermiştim. Enerji kristali yine bir tık olsa hasar arttırıyor. Çok kayda değer bir hasar değil ama yine de arttırıyor. Şunu da alalım. Evet, şu çarda, yan çarlardan birini daha yüzük vereyim. Birini daha, birini daha vereyim. Şunu atacağım bir hemen. Son üstünde parlamış. Sıradakine geçiyorum. Yerden yüzüğü alayım. Evet. Bu arada bu çarda bir Alastor alacağım. Alastor. Şu an mesela şöyle göstereyim. Bu çarda on bir canavar veriyor. E, nesi kullanıyor şu anda? on bir canavar, sekiz delici, yedi berserker var. Alastor göstereyim şu çarda Alastor mesela. Canavarın bir düşüyor ama berserkerin sekiz artıyor. Delicinin yine aynı. sekiz berserkerde inanılmaz etkiler. Daha ne kadar artacağını bilmiyorum. Kısa bir şey için. Şey, için pardon. Alastor'da yine e, alınca onu bir ne kadar hasar arttırdığını göstermek için bir video çekmeyi düşünüyorum. Kısa bir video yani iki vurduğum video sadece. Şuradan çift metni gireceğim. Bu bir tane kesene kadar bir keser geliriz. Rica. O soru olduğu için hasar almıyor neredeyse. Topluyor basmıyor zaten görüyorsunuz. Sadece bir keskin yapıp çıkıyor. Evet. Ama bu da parladıktan sonra ilerleri ilerleri şöyle kenara koyacağım. Çünkü ilerleri masada kestiğim için ortada kesemiyorum. Şu noktaya götüreceğim. Şu köşede üstüne alacağım, oradan hissettiremiyorlar hiçbir yere. Orada çok rahat kesiyorum ilerleri. Evet.
Şöyle, şöyle. dört ayrı çardan bir de yüzükleri vurmamız gerekiyor. Eğer tek çarla denerseniz olmuyor. Her çar bir sütuna vurmak zorunda. Şimdi dördünü birden parlattık burada sütunların. Şimdi ilk aşama tamamlanmış oldu. İkinci aşama olarak e, metin aşaması başlıyor. Buradan metinleri kese kese ilerliyorsunuz. Metin çıktığında metini kesmeniz gerekiyor. Metini kesmezseniz eğer mis vuruyorsunuz. Metinleri kestikten sonra tekrar sütunlara dönüp hasar verebiliyorsunuz. Yoksa şu şekilde mis olur. Zaten metinler çıktığında dördü birden şu şekilde parlıyor. Biz metinler çıkmadığı süre, şey metin olmadığı sürece vuracağız ve canını yarıya kadar getirmiş, getirmeye çalışacağız. Canı yarıya kadar geldikten sonra tekrardan ikinci turu da tamamlamış olacağız. E, ideallerin kısmına geçmiş olacağız. Bu da parladı. Şu çarı diğer çarların yanına götüreceğim. Bizim üzerimize gelsin diye direkt. Şöyle şurada kalsın, tamamdır.
İdeallerde ekstra bazen şunu basıyorum aklıma gelirse. Hiç yani lazım oluyor mu derseniz hiç lazım olmuyor. Yan çarlarda gördüm. Öyle yanıma aldım. Bir dakikalık bir şey ama hala elli tane var görüyorsunuz. Kullanmıyorum yani. Şimdi video içerisinde aklıma geldi. Kullanırım birazdan. Şöyle idealleri direkt üzerime gelsin de böyle kenardan kenardan yavaşça böyle alıyorum, getiriyorum. Ortadan direkt gelsem bana uzaktan vurdukları için tam üzerime çekemiyorum. Ama buraya geldiğimde bakın hepsi üzerime gelmiş oldu. Şu an ben görünmüyorum mesela. Bu şekilde hasar veriyorum. Şuradan bir ejderha yardımı verecektim ki içeri attı. Bir tane idal niye bilmiyorum oraya gitmiş bakın. Neyse ki geri üzerimize geldi. Kritiği verelim. Geri yerine geçelim. İki tanesi kesilmiş. iki tanesi kaldı. Biri de bitmek üzere. Bakın yine on, onların niye oraya gidiyorlar sürekli anlamadım. Videoda sürekli böyle aksaklıklarda illaki çıkıyor. Bug'a mı girdiler acaba? Anlamadım gerçekten. Sanırım bug'a girdiler. Canı fullleyelim hemen. Üzerime çekeyim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Normalde hiç yaptığı bir şey değil. Şimdi kanama vermiştik. Zehirleme verince direkt keseriz zaten. Zehri yemediler hala. İki zehirlememiz var sadece ama. Normalde bir tur kanamaya verince hemen kesiyordum. İlk defa bug'a girdiler sanırım. Çünkü sürekli bir oraya gittiler bir oraya geldiler. Anlamadım yani ne olduğunu. Biri kaldı sadece şu an. Çarların hepsi de öldü. Onları da bir yandan kaldırmam lazım şunu kesin diye. Bitmek üzere. Bir zehri yese aslında hemen bitecek.
Tamamdır. Onu da kestik. Metinlere geçtim. Burada da şimdi bir daha artık boss çıkmayacak. Sadece metin çıkacak yine. Başta olduğu gibi. Şu çar şunları bir öldürsün. Yaşarsa eğer. Terslik videoya denk geldi <laughs> gerçekten. Şimdi hepsini bir yandan da uyandırmam lazım. Ne kadar süre oldu bilmiyorum. Çok olmadı ama. Tamamdır. Şimdi sütunları vurabiliriz. Ben çarları uyandırayım. Şu da askıda kalan sanırım. Birazdan bir sayarım hepsini. Metinler çıktı. Şöyle aradan vurayım. Çarları kaldırmaya devam edeyim. Bir, iki tane kaldı. Onu da kaldırdım. Tamamdır. Arkadaşlar dediğim gibi normalde hiç böyle bir durumla karşılaşmıyorum. İlk defa oldu, o da videoyu çektiğim zamana denk geldi. Mesela şu çar yatmış. Kestik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şu başta askıda kalanmış. Hemen direkt şu sütundan devam edelim. Başlayalım. Şimdi artık bitti. Sürekli metin çıkacak artık. Canını sonuna kadar getireceğiz. Mavi şekilde parlayacak. Maviye dönecek. Dördünü birden öyle yaptığımızda tur bitmiş olacak. Sonra çarlarla diğer çarları getirip hepsi, hepsinden basmamız gerekecek sütunlara. Onu da göstereceğim. Orası biraz sıkıntılı ama oraya dediğim gibi on saniyede yapmanız lazım. Aslında uzun bir süre basmak için. Ama yine de bazen terslikler olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Hızlıca yapmak gerekiyor. Şuradan bir getirip kritik için ejderha yardımını vereceğim.
Parlamak üzere bu. Şimdi tekrar uyandırayım. Metin çıktı. Ben burada dördünü de parlattıktan sonra tekrardan bir kayda gireyim. Şu an dediğim gibi böyle metin çıkacak. Hatta daha doğrusu daha düzgün yapalım. Şu parladıktan sonra kaydı durdurayım. En son işlem bittikten sonra tekrar kaydı açarım. Zaten altta sürede görünecek kaç dakikada kestiğimiz. Şu metni de kestikten sonra zaten dokunsak parlayacak artık. Geleyim bununla da vurayım. Evet. Parladı şu şekilde. Şimdi diğerine geçiyorum. Ben dördünü birden parlatınca hemen geleyim. Şimdi son sütuna geçtik arkadaşlar. Mesela şöyle yapıyorum son sütuna geçince. Şu çarla şuna getiriyorum. Yüzük olan çar. Şu yüzük. Yüzük bu elinde kalıyor. Diğerinde şunda mıydı? Şundaydı sanırım. Evet, bunda. Bunu da şu tarafa götüreceğim. Ama dikkat edin, yattılar mesela. Kaldırmayı unutmayın. Bitmek üzere, metin atar mı sanmıyorum. Bir ile şuna geçeceğim. Hangisindeydik? Pardon. Aynen. Bir ile şuna geçeceğim. Biri bunda kalacak şimdi. Hatta bunu da pardon. Şunu da götüreyim. Bu da beklesin şurada. Şimdi bu da parladı. Şimdi şunu yüzüğü eline aldım. Bu şekilde bekliyorum. Pardon, şuna geçtik. Bu şekilde şunu kaldırdım. Kalkmam lazım <laughs> artık. Şimdi şunu aldım. Şuna geldim. Şundan da yüzüğü aldım. Şundan da yüzüğü aldım ve başlıyoruz. Pardon ki bahsettiğim şey tam olarak buydu. Evet. Bir elim ayağıma dolaştı ama <laughs> yapabildik. Şimdi ben yanlış yaptım ama videoda anlatırken şöyle. Elinizde bunu bekletiyorsunuz. Dört çarla birlikte. Şöyle hepsinde kalacak. Bekletiyorsunuz. Ben yanlışlıkla şuraya da tıklayınca bir korktum, patladım acaba diye. Elinizde bekletiyorsunuz her, her birinde. Çar ölü ya da diri fark etmiyor. Eline alabilir.
Bittikten sonra tek tek hepsine yakınlaştırıyorum. Hiç süre kaybetmemek için. Şöyle alt tab yaparak tak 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 hepsinde basıyorum, hemen patlıyor. Şuradan da kaç dakika sürdü? yirmi iki dakika sürmüş. Normalde on dokuz dakika civarı sürüyor. on dokuz veya yirmi dakika. O ideallerde bir bug olayı oldu sanırım. Orada sıkıntıya girince bitiremedik. Yani bir üç dakika falan bir kaybımız oldu. Buradan da şu şekilde yapıyorum. Önce bundan alıyorum. Bekçi sandıklarını aldım. Ben bekçi alıyorum. Siz hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz. Bunda mesela simya süresi, yüzüklerin falan filan eğer iki tur üst üste bindirdiyseniz süresi gitmesin diye gelin. Buradan çıkış deyin. O çardan çıkış yaptıktan sonra e, bunu karakteri alacağım. Bu karakteri alıyorum. Şimdi diğer çarlardan da alacağım ama en son bir tane çar bırakıyorum. Şöyle. Hepsinden alayım. Onu da hemen göstereyim. İçeride bir tane çarı bırakacağım. Çünkü bazen bug olayı olabiliyormuş. Benim hiç daha başıma gelmedi. Ben de e, buna başlamadan önce izlediğim videolardan dolayı söylüyorum bunu. Zaten on, e, Meley bittikten on dakika sonra kayıt alamıyorsunuz. Eğer iki tur üst üste bindirdiyseniz. İki tur üst üste bindirmek de şu şekilde oluyor. Meley diğer şeyler gibi, mesela Razador gibi değil. Razador'da girdikten bir saat sonra tekrar ikinci tur girebiliyorsunuz. Meley'de ise e, kayıt aldıktan üç saat sonra tekrardan bir saat e, tekrardan bir daha girebiliyorsunuz. Onu da şu şekilde yapıyorum ben. Mesela kayıt alıyorum. Girmiyorum. iki saat sonra geliyorum. İçeriye giriyorum veya iki buçuk saat sonra. Giriyorum. Turu bitiriyorum. İkinci tur almam için zaten on dakika çıktıktan sonra alamıyorsunuz kayıt. Ee, onun için hemen buradan çıkıp bir Razador'a giriyorum. O sürede buradakini atmış oluyor, içeridekini. Diğer turun zamanı gelmiş oluyor. Hemen diğer tura kayıt alıp tekrardan içeri giriyorum. İki tur üst üste yapmış oluyorum. Yani e, dört saatte iki tur atmış gibi oluyorum. Yani yine üç saatte bir kayıt alıyorum ama hani üç saatte bir, bir tur yapmak yerine dört saatte iki tur yapmış gibi. Hani bir anda iki turu birden bitiriyorum, aradan çıkarıyorum. Şimdi hepsinden sandıkları alıyorum. Yani Meley sandığı da hemen hemen aynı fiyat. Ama Meley sandığı e, bekçi kadar hızlı satılmıyor. Şimdi hepsinden aldıktan sonra hepsinden bir çıkış diyeceğim. Şuraya gideceğim. Çıkış dedim, çıktım. Çıkış dedim, çıktım. Hatta şu çarda da birkaç bir şey okumuştuk. Onlar da gitmesin. Belki bunda da çift razo dönerim diye. Bazen onu da yapıyorum. Ondan da çıkış attık.
Evet. Tek tek çıkıyorum. Bunları da durun. Hemen çıktıktan sonra tekrardan kayda gireyim. Ee, şimdi hepsinden dışarıya çıktım. Bu çarı burada bırakacağım. Bu çarı zaten otomatikman kendisi on dakika sonra dışarıya atıyor. Tur bittikten sonra. Ee, bu çar ben bug'a girmesin diye daha dediğim gibi hiç karşılaşmadım. Ama izlediğim videolarda böyle bir şeyin de olabileceğini söylemişlerdi. O yüzden e, bekletiyorum bunu. on dakika zaten hemen çıksam bile kayıt alamıyorum. on dakika beklemem gerekiyor meleğden sonra. Şimdi bunu burada bekletiyorum. Bu sırada ben hemen gidip bir tur Razo dönüyorum. Razo atıyorum. Sonra tekrardan gelip içeriye giriyorum eğer iki tur üst üste bindirdiysem. Şu an bindirmedim. Bunu bekleteceğim dediğim gibi. Bunu kendi dışarıya atacak. Sonra kaydımı alacağım eğer saati geldiyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İzlediyseniz buraya kadar da teşekkür ederim. Eğer item tanıtımını da istiyorsanız bir önceki videoda paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.